Selam arkadaşlar, Kedi Tarot'a hoş geldiniz. Amerika'dan selamlar, sevgiler. Yine hafta sonu oldu, yıl bitti, günler geçiyor, su gibi akıyor. Hadi niyetlerimizi alalım. Evrenin ve bütün ayrın olmasına niyetleniyorum. İlahi kanaldan size en doğru bilgileri aktarmaya niyetleniyorum. Zamansız zamanıdır. Enerjiler ne zaman denk gelirseniz o zaman aktif olsun. Kanala, videoya denk geldiyseniz de alacağınız bir mesaj vardır. Bakalım neler bekliyor. Anın enerjisi nasıl? Şöyle hemen. Hemen bakalım anın enerjisinde size karşı ne durumdaymış. Aa, güzel. Aa, çok güzel. Bu böyle bu aralar şey var. Aa, bu hareket, saklandığı yerden çıkmak, artık hani tamamlanmaya doğru gitmek, öyle durumlar aktif. Bak, yeni başlangıçlara hazır olmak. Yol ayrımları da var. Güzel. Ama Aziz'le de geliyor. Gayet güzel kupa kralıyla geliyor. Üç kartı da geldi. Anlatacağım şimdi, ben kendi kendime sayıyorum ki kartları. Siz boş verin buraları. <laughs> Meşhurdur benim kendi kendime konuşmam. Şimdi, şimdi hakikaten evet, gerçekten böyle şey durumu aktif. Ee, böyle sanki bugüne kadar ona sunulmuş güzellikleri, e, fırsatları, ondan sonra duyguyla alakalı şeyleri kabul etmemiş. Hep böyle göz ardı etmiş. Aman ne olacak, aman şimdi gerek yok, aman aman istemez istemez uğraşamam falan filan veya işte e, Egosundan veya neyse ne istemediği, kabul etmediği, görmediği, özellikle duygularla ilgili olan şeyler. Kaçırdığı fırsatların farkına varıp artık yavaş yavaş o içinde bulunduğu, saklandığı, böyle kendi içinde yaralar aldığı ama dışarıya göstermediği durumlardan sıyrılıp bir böyle artık böyle meydana çıkıyor. Yani düşünün böyle e, bütün böyle kavga dövüş yaptıktan sonra böyle sağa solu çizilmiş, bak kafasında şeyler var, bantlar var. Ondan sonra böyle yaralı savaşçı yani bu. Hani sanki böyle yıllarca savaşmış. Ondan sonra savaştan artık son adım gelmiş evine ve artık orada iyileşecek. Yani burada öyle bir durum var. Artık o savaştığı, saklandığı, göstermediği durumlar bunu büyütmüş, olgunlaştırmış ve artık oradan alacağı ödülleri alıp çıkmak zorunda ve bu da artık öyle bir döngüye gelmiş kendi içerisinde ki çıkacak ki buradaki bu yaralar iyileşebilsin. Çıkacak ki tekrardan sıfır enerjisine başa dönsün. Tamamlama geçirdikten sonra yeni bir yolculuğa başlayabilsin. Bu yeni yolculukta da zaten iyileşmesini yaşayabilecek ve daha adil, daha bir üst seviyede, hani derslerini alıp bir şeyler öğrendikten sonra bir üst sınıfa geçersin ya, bu da oradan çıktıktan sonra tekrar sıfırdan başlayacak ve bir üst sınıfta daha akıllı, daha bilge, daha adil bir şekilde iyileşip ileriye doğru ilerleme şansı olacak. Ve bu durumda evet, konuşmalar, görüşmeler de artıyor, onu söyleyebilirim. Bazı e, şey durumları da var. Yani e, güce bağlı bir bağımlılık durumu var bu kişide. E, nasıl diyeyim ben bunu? Yani parayı seviyordur, gücü seviyordur, kontrolün onda olmasını seviyordur. Bu böyle güç odaklı bir kişi. Bakın güç ve altında e, şey bağımlılık çıktı. Ama onu kontrol etmesini öğrenmesi gerekiyor. Şimdi o enerji de onun farkında. Burada sizi eğer e, istediğiniz, hani onu onunla birlikte olmayı kabul edebileceğiniz, onunla kök salabileceğiniz bir duruma gelmeniz için onun bu güç kontrolünü yapması lazım. Çünkü bu böyle baskıcı bir şekilde gücünü kullanırsa eğer sizin üstünüzde, şöyle diyorum, ee, egosu çok yüksektir, size böyle çok egolu egolu davranır. Sizi ihmal eder, işine gücüne parasının o dengeyi sağlayamaz, onun peşinde koşar. Ee, böyle çok gösterişi sever, onların peşinde koşar. E, paraları gider oraya harcar, işte sizinle bir, bir şey yapmak yerine. Yani bu güçle ilgili ne problemi varsa bu arkadaşın, Onu işte o konuda bir düzelme yaşayacak. Orada bir kontrol etmeyi öğrenecek ki sizi e, daha böyle sabit ve güzel bir duruma getirebilsin. Yoksa hani sizinle ilişkide arızalar çıkarıyor bu durumu. Dolayısıyla onu çözmesi lazım. Dediğim gibi evet, o şeylerden çıkacak ve bir iyileşmeler yaşanacak. Çünkü şu an içinde bulunduğu durum böyle çok gitli geldi bir durum. Bir e, yani dengenin sağlanması lazım. O denge sağlanamıyor. O dengenin sağlanması için ve bunun da bu böyle e, şizofren kafasından çıkması için. Şizofren kafada da işte bir dengesizlik vardır ya. Hani e, çift karakter olabilir, başka şeyleri düşünebilir ve e, kafasında bir şeyleri kurar, olmayan bir şeyleri varmış gibi düşünebilir. Şimdi o durumlardan bunun çıkabilmesi için e, duyguyu seçmesi lazım. Şimdi burada bunun bu güç bağımlılığını bırakması ve duygusuna yoğunlaşması lazım ki ve adil ve düzgün bir şekilde yaklaşması lazım. Ve bunların bu farkına varmış zaten. Varmış ve e, anlayışlı olmayı da yola koy, yani yola çıkmış zaten. Tamam bak birazcık daha vakit var. Tamam mı? Biraz daha vakit var diyor tamamlanması için bir durumun, ama yine de iyileşmeye hazır ve bir yol ayrımına gelmiş. Dolayısıyla e, ben bunların olacağını, yani o aşamaya girdiğini söyleyebilirim. Gerçekten iyi gözüküyor. Bir yudum. Evet, gerçekten güzel. Yani o güç bağımlılığından, o egosundan, işte neyse oralardan çıkıp daha duyguya, gerçeğe, iyi insanlığa fokus olması lazım. İyi insan olması lazım. Adil olması lazım. Aziz iyidir, adildir, vicdanlıdır. Hani öyle bir karaktere bürünmesi lazım. Bir de kupa kralı da çıktı zaten. Duygularını da göstermesi ve sahip çıkması lazım. Ve orada iyileşme yaşar ve bu güç bağımlılığını, bu egosunu bırakırsa bir kenara, çok güzel bir yol ayrımında zaten güzel bir iyileşmeler ve ileriye doğru gidişler var. Duygularında ne varmış size karşı? Beğeniyor sizi çok. Beğenmeyip ne yapacak?
Bu aralar kadersel dönemler çok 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 işliyor gerçekten yani. İlahi adalet, karmalar, böyle çok kadersel dönem. Ben onu görüyorum yani. Hep açılımlarda çıkıyor, e, astroloji dinliyorum çıkıyor, haberlere bilmem nelere bakıyorum çıkıyor. Hep böyle sanki e, haklının hakkını aldığı, kötünün kötüye gittiği, belasını bulduğu bir dönem yani. Ee, gayet hayırlısıyla her şey, taşlar yerine oturuyor yani. Hiç kimse yaptığı yanında kalmıyor tabii ki. Yok öyle kalp kırıp kırıp ondan sonra hiçbir şey olmayacak zannetmek. Değil mi? Şimdi duyguları sizinle aynı. Ee, sizinle böyle çok e, eylemsel bir şeyler yaşamak istiyor. Eylemsel. İşte beraber hareket edelim, hızlı gezmeye gidelim, bir işte karar verelim, bir şey yapalım. Ee, hep böyle hani e, hızlı enerjilerle sizinle böyle e, bir şeyler yapmak istiyor ve sizinle onu yapabileceğini düşünüyor. Sizinle öyle bir maceraya çıkabileceğini düşünüyor. Ve e, sanki hani böyle fırsatların önünüze çıkacağını da, yani yeni başlangıçlar, bak yeni başlangıç, maceralar, aynı enerjidesiniz. İkiniz de ateş enerjisindesiniz ve bir de ateş enerjisinde bir kısmet sunuluyor size hayattan. Ve sanki böyle çok güzel ilerliyorsunuz. Yani onun e, duygularında böyle bir e, hayali var, isteği var ve inşallah da olacak gibi gözüküyor. Çünkü gerçekten dediğim gibi aynı enerjidesiniz. Aynı enerjide göksel bir yardım var. Bir yola çıkıyorsunuz maceraya ve çocuk kartıyla da yepyeni bir başlangıç. Şimdi sizden paylaşımcı olmanızı istiyor. Biraz daha paylaşımcı olmanızı istiyor. Ee, bu her ne kadar duygularını geriye atıyor, duygu göstermiyor. Sizin dikkatinizi çekmek için böyle unethical şeyler yapıyorsa da, hani böyle e, işte saçma sapan bir şey yapıp <clears throat> sizin dikkatinizi çekmek istiyor mesela ki e, ona onunla konuşun. İşte kıskandırmaya çalışıyor ki onunla konuşun. Veya işte böyle size direkt değil ama sizin anlayabileceğiniz böyle yöresinden başından böyle bir saçma sapan bir şekilde bir hareket yapıyor. Yani böyle size direkt duygusunu göstermeden arkadan arkadan çevrilen dediğim gibi hareketler var burada. Ve bu hareketleri sizin görmenizi istiyor. <laughs> Ve bunlara karşılık onunla tekrar bir hayat paylaşmanız, yani sizin paylaşımcı olmanızı istiyor. Ama bunun karşılığında da ne yapıyor derseniz böyle saçma sapan hareketler yapıyor. Ama o saçma sapan hareketleri kötülüğünden yapmıyor. Yani başka yol bilmiyor gibi. Sanki plan yapıyor yapıyor, böyle bir muhteşem planla çıkıyor. Dur diyor, ben onu bir kıskandırayım, o beni kıskanır gelir diyor. Halbuki öyle bir şey olmuyor. Doğru düz davransa gideceksiniz ama neyse, sizin dikkatinizi çekmek için böyle şeyler yapabiliriz yakın zamanda. Kızmayın, duygusundan yapıyor esasında. Sizin dikkatinizi çekmeye çalışıyor. Önünü göremiyor çünkü sizden böyle bir ışık alamadıkça, bir şey yapamadıkça bir yere varamıyor. Bir yere varamadıkça da böyle artık deliriyor. Önünü görmeye çalışıyor, bir sonuç almaya çalışıyor. O sonucu alamadıkça da da e, bir takım haberleşmeler, e, bir iletişim kurma isteği var. Ama bunun için de böyle e, yine de dediğim gibi o konforlu yerinden çıkması lazım dedim ama tam çıkmamış yani. Hala böyle koşulları var gibi. Yani bazıları tamamen tamamlamamış olabilir orayı. Ee, bir iki evre öncesinde olabilir. Hala böyle bir koşulları, korkuları var çıkmasından o işte saklandığı yerden. Ama tutkuları çok yüksek. Yani size olan duygularında hiçbir sorun yok. Sizin hareketinizi beğeniyor, duruşunuzu beğeniyor, sizi çok böyle güzel buluyor, vazgeçilmez buluyor. Ama e, söylemeye gelince var. Bir, bir kısmında hani e, dediğim gibi o artık saklandığı yerden çıkan bir grup var ve o grup hızlı hızlı geliyor zaten. Orada bir sorun yok. Bazıları biraz daha yavaş geliyor ama gene eskiye göre çok daha fazla hızlı. En azından bir bilgi alınır, bir haber alınır durum var. Zaten bak dünya kartı, kader çarkı bak ermiş. Ondan sonra şeytan kartı. Çok fazla zaten kadersel durumların olduğu bir dönem. Bunlar artık böyle kader çarkıyla bazı şeylerin artık e, değişeceğini, e, dünya kartıyla tamamlanmaların olacağını e, söyleyebilirim. Burada işte dediğim gibi artık hasat mevsimi, önünüzü göreceğiniz, onun da göreceği, bu duygular konularında daha böyle e, güvene geçilecek. Tamam mı? Orada bir, bir şekilde hani kalbinizi, kalbinizi birbirinize açacaksınız ve oradaki o güvenli yeri bulacaksınız gibi geliyor. E, dolayısıyla güzel bir e, duygularda da gayet güzel yani. Evet, sizden çok böyle bir paylaşım istiyor, bir şeyler istiyor ama onun için böyle ne yapacağını bilmiyor. Böyle çocuk gibi hani gelip saçınızı çekip kaçabilir yani. Öyle saçma sapan bir şey yapabilir. Ama sevdiğinden yapmaya çalışıyor. Bir de oturup bunun planını yapıyor yapıyor, bunu buluyor en fazla yani.
Ama isteseler de istemeseler de kader artık, kader çarkı dönüyor. Peki eylem planı neymiş? Neler yapacakmış? Bir de onlara bakalım, öyle yaklaşan etkiler, eylemi. Hı? Bir şeyler var, bir haberler falan gelecek, bir gelmeler olacak bir kısmınıza zaten. Bir kısmınıza da haberler gelecek. Artık ilahi adalet diyorum size. Bak alma verme dengesi, güç kartı, mahkeme. Aha. Çok güzel. Artık gerçekten böyle hani göksel bir şölen var gibi bu kadersel konularda. İyiye gitsin inşallah. İyiler iyi sonuç alacak zaten. Ee, emeklerinizin karşılığını alın, sevginizin karşılığını alın. Ee, çünkü gerçekten böyle e, alma verme dengesinin korunduğu, ondan sonra bir şeylerin yıkılıp yeniden farkındalıklarla yeniden başladığı, bak burada o şeylerden, hiçlikten tekrar bir yeni doğum yaşanıp görüntünün ötesine geçildiği, bak çok güzel şeyler var. Gerçekten çok çok güzel durumlar geliyor. Ee, bir kere hareket enerjisi çok yüksek. Ee, yaklaşan etkilerde de planında da var. E, planında daha verici olmak var. Planında daha iletişimsel, daha etkili olmak var. Farkındalığı kesinlikle artacak. Bazı konularda yıkım yaşanacak ve yeni başlangıçlar olacak dolayısıyla. Yani hiçlikten tekrar doğmalar var. Bu çok güzel bir şey yani. Tam böyle bazen bitti dediğiniz, olmaz dediğiniz şeylerden böyle yepyeni doğuşlar olacak söyleyeyim yani maşallah inşallah. <laughs> Bak çok sadık da geliyor. Birçoğu gerçekten çok sadık. Evet bak o hiçlikten bir yol ayrımı var ve o yol ayrımından sonra da zaten ee, bakın e, yıkımlardan sonra gelen hızlı hareketler var. Yani zaten yıkım yaşadım diyorsanız ondan sonra gelen hızlı hareketler var. Ya da şu, yani bu yıkım illaki böyle e, olan durumun değişmesi de bir yıkım. Yani şu anki doğan durumun değişmesi de bir yıkımla gelir. Ee, o değişir, yenisi gelir. Yani bu duruma değişir, yıkılır o durum.
Hareket dönemi gelir. Yani dolayısıyla hani yıkım deyince illa hepsi kötü anlamda değil, tam tersi yani yıkım olacak ki yeniden doğum olabilsin. Bir deri değiştirme durumu var zaten. Hızlı bak, üç tane hızlı hızlı ata binmiş, at şahlanmış gelen şövalyeler var. Dediğim gibi iki tane yıkılan kule var. O yıkılan kuleyle tekrardan bir hiçlikten tekrar doğuşlar var. Farkındalıklar artıyor ve böyle çok sadık bir enerjiyle gelinen alma verme dengesinin de gayet sağlandığı ve dediğim gibi artık ilahi adaletin aa, tecelli ettiği bir durum yaklaşıyor gibi gözüküyor inşallah. Bir de ortak geleceğinize bakalım, yaklaşan etkilere yani. Ondan sonra da ben bunları yüklerim. Zaten geç oldu. Bir tane daha başka videom yükleniyor. Yarın cumartesi. Ortak yaklaşan yakın gelecek enerjiler neymiş? Hadi bakalım. Oh maşallah. Kupası da geldi. Artık başarıyorsunuz bu siz bu şeyi. Başaracaksınız inşallah. Oh çok güzel. Paraların onlusu da geldi. Bak söylemeden kaybolmayın. Öyle barışmalar, evlilik teklifleri falan olursa bir yazın, ondan sonra gidin. Bizim de hani e, izleyen öbür arkadaşların da yüreğine bir şey serpin. Ben biliyorum bazılarınız geliyor gidiyor çünkü evet kesinlikle enerjiler değişiyor ama hani tabii gidince de yazmıyorsunuz. Gitmeden bir iki dakika girin yazın. Barıştım, geldi, ay gidiyoruz. <laughs> Şey olsun o da, e, ne derler. Böyle herkese gönlüne su serpsin, sevinsin. Çünkü e, bazen insan umutsuzlaşıyor, böyle sanki sırf kendi başındaymış gibi zannediyor ama yok, değişiyor. Her şey değişiyor. Her gecenin sabahı var. İlla ki herkesin kendi ilahi vakti gelecek. Bu kadersel bir dönem. Her, yani bu sırf bu değil. Bütün hayatımızda böyle bir şey var. Akış gidiyor. Biri bitecek, başka bir şey başlayacak. Dersler bitti mi zaten ölüp gideceğiz. Onun için yapacak bir şey yok.
Kötü bir şey yok yani, çok şükür. Aa, ortak enerji, bak aşkın tekrar ortaya çıkacağı, küçük tatlı e, <laughs> tilkinin gene tilkilikler çevireceği, bak iki tane tilki var burada. Küçük küçük tilkilikler çevirecek gene. Ondan sonra böyle küçük haberler tilki tilki gelir. Haberiniz olsun. Böyle e, abuk subuk şeyler duyabilirsiniz. Ama sevgiden yapılan şeyler. Bunları çok ciddiye almayın. Gücünüze gitmesin. Kızmayın. Gerçekten hani bilmiyor nasıl davranacağını diye düşünün. E, sevgisinden dikkatinizi çekmek için abuk subuk şeyler yapabilir yani. Ama e, temelinde iyi, iyi niyetle yapılan hareketler. Tamam. Bir kere o var. Ee, bazı şeyler artık olgunlaşmış. Bak burada on kartı, burada da dokuzla olgunlaşma kartıyla artık bazı şeyler olgunlaşmış. Önünüzün biraz daha açılacağı, artık farkındalıklarınızın artacağı, bu kadar emek verip plan yaptığınız konularda artık bir kapının açılacağını söyleyebilirim. Tamam, bak bu anahtarla bir kapı açılıyor. Ee, ve o kapı açıldıktan sonra gerçekten aşk zaten hızlanıyor. Dediğim gibi bazı karşılaştırmalar olabilir. Bak e, bu karşılaştırma başka bir kişiyle de olabilir. Siz de belki onu başka birisiyle karşılaştırabilirsiniz. Başka bir olayla karşılaştırılabilir. Bekar mı olacağım, evli mi olayım, sevgili mi olayım? İşte işime mi bakayım, aşkıma mı bakayım? Herhangi bir karşılaştırma olabilir. Ama o karşılaştırmadan e, bence zaten aşkı seçecek gibi gözüküyor. Burada çünkü ortak bir şey var. Sanki böyle bir duygusal bir bağ var. Ruhsal bir bağ var aranızda gibi. O birbirinize olan o çekiminizden dolayı zaten bu kişi şeyi seçecek, aşkı seçecek. Ve diğer tarafı da muhtemelen zaten para olabilir. İş olabilir yani. İlla hani şey değil, başka birisi değil yani. İş olabilir. Bir de şöyle bir durum olabilir. E, durumunun değişmesini istemiyor. Olduğu yerde konforludur. E, yeni bir değişim yaşamak istemiyordur. Bunlardır. Yani burada üçüncü kişi çıkmadı. Bu kıyaslama kendi hayatındaki durumla sizinle birlikteliğin arasında bir kıyaslama yapacak ama sizi seçecek. Burada alma verme dengesini sağlanacağı, özellikle yani sizden ona karşı gidecek böyle çok güzel e, bir, bir, bu durumlar var. Belki hissel olarak ona bir şeyler ileteceksiniz, bilmiyorum ama yani sizin ona verdiğiniz bir e, e, bir şey var.
Bir şeyler sunacaksınız siz o kişiye karşı, tamam. Ya o cimri enerjisi, bak bu aşkta cimri, parada cimri, e, ilişkide cimri, hiçbir hareket yapmayan böyle pinti pis enerjisi bitiyor. Bak tabutla o enerji bitiyor, oradan gidiyor. Bu arkadan iş çevirmeler bitiyor. Buradaki paraların onlusuyla mis gibi böyle mutlu güzel aile tablosu geliyor. Yani e, o kötülükler dediğim gibi artık yavaş yavaş temizleniyor. E, o pinti pis enerjiler de gidiyor. Onun yerine daha böyle cömert, alma verme dengesinin daha sağlandığı. Yani siz belki hep veriyordunuz ama o taraf daha az veriyorduysa daha fazla vermeye başlayacak. Ya da o veriyordu, belki siz diyordunuz ki ben emin değilim, istiyor muyum istemiyor muyum? Şimdi siz vermeye başlayacaksınız. O denge sağlanacak yani. Güzel, fena çıkmadı. Kendinize çok iyi bakın. En kısa zamanda yarın akşam çekerim yine. Öbür gün görüşürüz. Hoşça kalın. Bye.